Öğrenci olarak hangi şehri tercih edersin? Trabzon mu, Malatya mı?
Trabzon. Doğası sayesinde Trabzon çok daha güzel bir şehir.
Trabzon mu, Samsun mu?
Samsun. Şimdi Trabzon'u severim. Söylediğim gibi Trabzonluları da çok severim. Kusura bakmasınlar. Ama Samsun derim çünkü Samsun daha büyük şehir ve sahili çok güzel.
Samsun mu, Eskişehir mi?
Eskişehir. Şimdi Eskişehir deyince bir öğrenci olarak daha çok tercih ederim. Daha güzel bir şehir bence öğrenci için.
Benim de aklıma Eskişehir geliyor öğrenci deyince. Eskişehir mi, Bursa mı?
Bursa.
Bursa mı, İzmir mi?
Bursa.
Bursa'yı seviyorsun galiba.
Evet. <laughs> Doğma büyüme Bursalıyım. Bursa çok güzel bir şehir. Hem dağ var, deniz var, yani gölü var. Yeşil Bursa bir kere, yeşilliği de çok ünlü.
Peki Bursa mı, Antalya mı?
Antalya derim ya. Çünkü Antalya'nın eğitimi hem daha iyi hem de Antalya yaz kış güzel bir şehir. Bursa da çok güzel ama bir öğrenci olarak dediğim zaman Antalya'yı tercih ederim.
Peki Antalya mı, Ankara mı?
Ankara derim çünkü Ankara başkent, çalışma olanakları daha iyi ve daha büyük bir şehir.
Peki final soruma geliyorum. Ankara mı, İstanbul mu?
Geldik zor soruya. Herhalde İstanbul bende bir tık daha ağır basıyor. Çünkü şu anda İstanbul'da yaşayan biri olarak İstanbul daha büyük, öğrencilere daha çok hitap eden bir şehir. Ayrıca mutlaka bir öğrencinin İstanbul kaosunu yaşaması gerekiyor. İstanbul insana hayatı öğretir.
O zaman kazanan İstanbul.
Eğer bana katılmıyorsanız yorumlarda belirtin. Sizin en favori şehriniz ne merak ediyoruz.